Bugün 28 Ocak. Hava güneşliydi. Yarın da güneşli. Bu akşam büyük ihtimalle ayaz olur. Hava sıcaklığı -15'i görür. Birkaç gündür kar fırtınası vardı. Bayağı bir kar yağdı buraya. Bu mevsim hep karlı zaten. Göletin üzeri buz. Yolumuzu iş makinesi temizledi. Bizim bu Doğu Karadeniz'in ladin ağaçları. Kar üzerindeyken manzarası harika. Sıcaklığa bakalım. Oo, buraya da kar yağmış. Saat 16. -11 şu anda. Ama gece bu düşecektir. O benim kovanın yanına gidip bakalım şimdi. Arının yanına geçelim de kara gömüleceğiz. Yapacak bir şey yok. Gidip bakalım durumuna. Hop, battık. Burada dünden kalma ayak izim vardı. Şimdi merak edilen bu arının karı temizlensin mi, temizlenmesin mi? Birçok arıcı eminim kendi kendine düşünüp duruyordur. Kar girişleri kapattı, temizlesem mi, temizlemesem mi? Ya bu şekilde arı kışlatan böyle bir noktada çok yoktur. Ben mesela temizlemeyeceğim. Diğer arkadaşların da temizlemesini tavsiye etmem. Çünkü kar en iyi yalıtımdır. Bir hafta, 10 gün, 2 hafta, 3 hafta böyle kapalı kalsa hiçbir şey olmaz bu arıya. Daha iyi olur. İçeride sıcak sıcak oturur.
Ki gecenin eksi sıcaklığından korur bunu bu kar. Ya şu arada film gibi boşluk var zaten. Yani orası baca gibidir. Oradan mutlaka hava alıyordur. Ama şu olsa, diyelim ki 2 hafta sonra bir temizlik uçuşu yapabileceği sıcaklık olacak. O zaman önünü açardım. Arılar dışarı çıkabilsin diye. Çünkü önünü açmaktaki maksadım da şu olurdu. Tabandaki ölü arıları temizlemek için. İçeri bir metal çubuk sokup çekerdim dışarı ölüleri. Normalde aşağıda 100 rakımda olan arılarımın tabanlarında çok ölü arı yoktur. Çünkü onlar ya dışarı çıkıp kendileri ölmüşlerdir ya da havanın iyi olduğu saatlerde içerideki arılar onları dışarı taşımışlardır. Kovanın önüne bırakıp geri dönmüşlerdir veya daha uzağa götürebilen götürmüştür. Bunun öyle bir şansı yok. Bunda ölen arı tabana düşüp kalmıştır. Bakın bu arı çift katlı, alt katı komple kar altında kaldı. Yarıya kadar. Bir de bu sehpanın üzerinde. Temizlesem bile sadece bu önünü temizlerim. Yanını ve üstünü asla temizlemem. Ama dokunacak değilim. Bu şekilde dursun. Yani bir haftada, 10 günde hiçbir şey olmaz bu arıya. Belki haftaya dayanamayıp önünü açabilirim ama şimdilik dokunmama gerek yok. Tamamen karla kaplı. Arılar her gün ölüyor. Nasıl ki kuluçkadan yavru doğuyor, yaşayan arılar da ölüyor. Ona yapacak bir şey yok. O işçi arıların giriş deliğini tıkatması, bu arıların zamanı gelince temizlik uçuşuna çıkmasını engellemesi bu kovan için facia olur ama bu kovanın da yani temizlik uçuşuna çıkabilme zamanına en az 1,5 ay var. Hava durumlarına baktım. Şubat ayı da çok soğuk geçiyor. Gündüz eksi, gece eksi yine. Mart ayında da yine hava çok soğuk. Kar yağışı da var ara ara. Yani bu tam kara kış yaşayacak bu arı burada. En son uçuşu 12 Aralık'ta yapmış. Önünde biraz yavru uçuş falan yapmış. Baktım videolarına. Odur budur içeride ve 1,5 ay olmuş. En az 1,5 ayda kafasını çıkartamayacak dışarı.
Ve içeride duracak. Bu arıyı sıkıştırmadım. Çift katlı kışa soktum burada. Ya bu arıyı sıkıştırsaydım bu kesin ölürdü. Çünkü sıkıştırılmış arıya, videoda karanlık çıkıyor. Güneş ışığı olmadığı için çok. Çünkü sıkıştırılmış arıya yeteri kadar besin veremezdim. Şimdi bu arılar çerçeve üzerinde milim milim yukarıya veya ileriye geriye, yukarıya aşağı, ileriye geriye hareket ediyorlardır. Yani günde bir milim belki hareket ediyorlardır. Bu arılar açık balı tüketiyorlar. İleriye geriye veya yukarıya aşağı. O şekilde hayatta kalıyorlar. Şu anda uyku modundalar. Çok fazla enerjiye ihtiyaçları yok. Yavaş yavaş içerideki oksijeni tüketiyorlar. Sıcak havada kaçmıyordur. Doğru dürüst bir yalıtım da yapmadım bu kovana. Üst kapağının içinde şey bile yok. Strafor bile yok. Ama bu kar müthiş bir yalıtım onda. Hem sağında hem solunda. Yani ben istesem böyle pamuklara sarıp sarmalayamazdım onu. Durumundan memnunum. Keşke termal kameram olsaydı da içini görebilseydik. Bu arı vermiş olduğum bol yiyecekle beraber aç kalmadan yaşıyordur. Ama yine de temizlik uçuşuna çıkamayışından endişelenmiyor değilim. 1,5 ay daha kafasını bile dışarı çıkartamayacak. Bakalım nasıl olacak. İnşallah iyi olur. Çerçevelerde büyük ihtimal bal kemerini tüketiyorlar oturdukları yerde. Bal kemerini tüketirken biraz yükselecekler. Sonra çerçevenin arkasına doğru ilerleyecekler. Yine o şekilde yemi tüketecekler. Daha sonra havanın izin verdiği müddette, yani derecede yukarı kata çıkıp yine beslenip tekrar aşağıya inerler. Benim tahminim arıda yavru yoktur. Büyük ihtimalle yoktur. Çünkü bu soğuklarda yavruya geçeceğini pek düşünmüyorum. Aşağıdakilerde büyük ihtimalle 3 çerçevede bile kapalı yavru vardır ama bunda inşallah yani bir avuç içi kadar falan vardır. O denli yavru yoktur. Olacağını zannetmiyorum. Eğer o denli yavru varsa bu risk taşır. Çünkü arılar kış döneminde yavruların üzerinde demir atmış kayık gibi çakılı kalırlar. Yavruların üzerine demir atarlar. Ve bu denli soğuklarda o yavruyu bırakıp da gidip sağdaki veya soldaki uzaktaki balı gidip çekmezler. Yani çekebilseler de çok az çekerler. Yani hareket ettirmezler salkımı sağa sola. Bal arıları en çok yukarı aşağı ve ileri geri giderler çerçeve üzerinde kış döneminde. Sağa veya sola gitme yetenekleri o kadar iyi değildir.
O yüzden bu arıyı çift katlı bıraktım burada işin açıkçası. Ama aşağıda tek katlı kışlatma, yani 10 çerçevede sağdaki ve soldaki böyle kütük gibi yem dolu çerçeveleri çok rahat gidip alabiliyor. Çünkü aşağıda her daim uçuş var. Burası gibi değil ki. Burada bu arı 3 ay şurada kapalı kalacak. Yani en son 12 Aralık'ta çıkmış dışarı. Yani Mart, belki de Nisan'a kadar bile çıkamayacak. Ama endişeli miyim? Değilim. Gerekeni yaptık çünkü. Bir de benim önceki yıllarda unutmuştum. Önceki yılda mıydı? Denemiştim. Kasım ayında doğan yeni böyle üzeri tüylü pamuk gibi olan işçi arıları ana arıyı boyar gibi üzerini kalemle böyle noktalayarak işaretlemiştim. Aşağıda 100 rakımda. O arılar daha sonra Mart ayında bile hem dışarıda uçarken başka kovanların giriş deliklerinde öyle içeri girmeye çalışırken veya kendi çerçevelerin üzerinde o arıları yine gördüm ben. Yani aşağıda aktif, yani ılıman geçen kışlarda aktif halde kovan çalışırken bile Kasım ayında doğan bir işçi arı Mart ayına kadar yaşadı. Ki bu arada da Kasım ayında yavru vardı. Bunda çalışıp ömrünü tüketmeyen, vücudu proteinle dolu olan işçi arı Nisan ayını çok rahat görür. Evet, bu arımın durumu böyle. Şöyle biraz daha geriden bakalım ona. Kara gömülmüş vaziyette. Bakalım daha çok kar yağıp da komple üzeri kapanır mı? Evet, Ocak ayının sonunda manzara böyle. Bu arı kıştan çıkınca artık Doğu Karadeniz'de kışın arılarını öldürüp de güney kesimlerden, Ege ve Akdeniz'den arı satın alan arıcılar tekrardan yaptıkları işi gözden geçirirler. Birkaç ay sonra inşallah bahar gelince bu arının hazırlamış olduğum oynatma listesini baştan sona izlemelerini tavsiye ederim. Tabii erken konuşmayalım. Önce bir bahara çıksın. Ondan sonra. Herkese iyi kışlatmalar.